Evet. Ne ne buyuracağım?
Ee, bugün e, bir ifade verdiniz.
Evet.
Ee, hangi gerekçeyle ifadenize başvuruldu?
Zaman zaman olur. Basın yoluyla hakaret suç duyurusu yapmışlar. Belli organize yerlerden gittik ifade verdik.
Ee, kim suç duyurusunda bulunmuş?
Konya'dan birileri.
Peki gerek, gerekçesi kime hakaret ettiğinizi iddia ediyorlar? Hangi sözleriniz üzerine açılmış?
Efendim eee, millete hakaret diyor. Şey, söyle basın açıklaması yapıyor. Ben 30 yıldır ekranlardayım. Hiç zaten bütün basın hayatımda 40 yılı aşan basın hayatımda 5 tane basın yoluyla hakaret davası var. İkisi bu işte. Diğer üçü de geçmiş yıllar.
Peki hangi sözleriniz üzerine kameralara bakabilirsek bu arada hocam?
Efendim ben e, halka raiye demişim ya. E Osmanlı düzeninde halkın hukuki adı raiye. Raiyye Kur'ani bir tabir. Şimdi ben mi icat ettim bunu? Belli cehaletin e, itişiyle olmuş anlattık yani söyledik. Mesele kaldığını sanmıyorum.
Pek bir şey soracak mısınız var mı? Zeynep.
Ama bunlar normal. Yani bizim tarih boyunca seleflerimiz, fikir adamları hep bu tür e, sıkıntılarla uğraşmışlardır. Bu işin kaderi budur, normaldir.
Zeynep Hanım avukatı olarak siz ne söyleyeceksiniz?
Ahlaksız imansızlara bir cevap olsun sizde.
Sizin sayeniz
Hocam tamam. Görüşmek üzere. Ben o dosyayı takip edeceğim.
Ee,
Size bilgisini vereceğim. Tamam.
kimin de arkadaşlar ses kaydı?
30 yıl profesyonel
Tamam.